Bir sırası.
Evet.
Arkadaşlar benim adım Muammer Küçüköner. Grubumun adı Atomet. Atra 9A sınıfına gidiyorum. Ben 14. şey yaptım. Çıkmış sorular ÖSS'de. Burada çıkmıştır.
Peki tarih dersiyle alakalı çıkmış sorular İslam tarihi ünitesi öyle mi senin üniten?
Evet.
Peki bunu bütün soruları toparlamışsın gelmişsin.
Evet. Evet, 45 tane soru var.
45 tane soru İslam tarihinden şu zamana kadar çıkmış öyle mi YGS, LYS'de?
Evet. Şu anda 45 tane var İslam tarihiyle ilgili.
Peki mesela herhangi bir soru alalım senden bir örnek olsun diye.
Soruyorum.
Üniversitede ne tarz çıkıyor buradan? Mesela şu soruyu al.
En kolaylardan bir tane soruyorum.
Tamam, dinliyoruz.
Kur'an ayetlerinde toplanarak bir kitap haline getirilmesi kimin döneminde olmuştur? A.
Evet.
Hazreti Muhammed, B. Hazreti Ömer, C. Hazreti Ebubekir, D. Hazreti Osman, E. Hazreti Ali.
Peki. Evet, senden alalım.
Hocam Hazreti Osman.
Hazreti Osman. Peki doğru mu?
Hazreti Osman döneminde değildir. Yanlış.
Döneminde değil mi?
Hayır, yanlış.
Evet. Evet.
Hazreti Ebubekir.
Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ebubekir dönemindedir.
Peki hangi yılda çıkmış bu soru?
Bu soru 1989 yılında.
Çıkmış bir soruydu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böylece bunu da unutmamış oluruz. Konumuzdan üniversitede çıkmış.